Hocam son olarak yine birçok aile de şu anda bizi dinliyor. Cima zamanında oral noktada herhangi bir helallik var mı? Daha doğrusu caiz olup olmadığı konusunda bir soru var. Şeriatta ayıp yok diyoruz. Çünkü insanlar bunları kendi özel hayatlarında yaşıyorlar. Dolayısıyla bu helal mıdır, haram mıdır sormaları doğaldır, normaldir. Bazı insanlar çok daha değişik şeyler de sormuşlar. Ve lakin onlara özel sorsalar bazı şeyleri daha iyi olabilir. Ee, birkaç soruya da şimdi cevap veremediğimiz şeyler olmuş olabilir. Ee, müstehcenlik bazında bazıları işte bunları konuşulmasını istemiyor ama biz burada helal haram konusunda konuşmakla mükellefiz. Ee, bu mesele Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in biliyorsunuz emri var. İnne efvâküm turukun lil Kur'an Ağızlarınız Kur'an yollarıdır. Fatayyibuha, onları temiz tutun. Efenazıfuha, onları temiz tutun. Çünkü Kur'an okuyorsun, Allah'ın kelamını okuyorsun. E bu ağza efendim ne diyelim bir necaset şeyinin kanalının, necasetlerin geldiği bir kanal olan bir uzvun alınması uygun görülmemiştir. Cahil görülmemiştir. Ancak Şafi mezhebinden bazı alimlerden bazı bir rivayetler müşahede edilen rivayetler duyulmuştur. Hani şöyle ki e, o da senin vücudunun bir parçasıdır. E, parça olduğu için e, ne demek istir? İşte nasıl olsa parmağın neyse orası da odur. Şimdi orada da, da bir ihtilaflar var. Çok da ilginç tam tersine. Hanefi mezhebinde tenazül uzvuna e, çıplak elle değsen abdestin bozulmaz. Şafi mezhebinde çıplak elle tenazül uzvuna değsen abdest bozulur. Bu, buna göre yani çok değişik bir şey. Onlar bu orala izin vermemeleri gerekir gibi gelir akla. Halbuki onlarda o usta tabi genişlik var. Hanefi mezhebinde falan buna müsaade yok. Ancak ne diyoruz? Bir tatminsizlik olursa. Yani tatminsizlik de insanı bunalıma sokarsa. yani ne diyelim boşalma asıl olmazsa başka şekilde. Bu da ne yaparsa yani eşler arasında bir vurduya kırdıya efendim sinirlenip de o sinirlen beraber ee, Allah muhafaza etsin ee, karşısındaki bahşişen. eşine yani vuracak kadar onu dövecek kadar çok ağır şeyler haller bazı insan bunalıma girer tatmin olamayacak hal var yani zevki artırmak için olmaz ama böyle bir bunalıma giren bir insanın bir de zinaya düşme bu sefer tatmin olamadım da işte gözüm dışarıda kaldı da bilmem ne şu bu böyle bir durum zaten zina tehlikesi tatminsizlik zina tehlikesini doğurur istisnai bir durum ha istisnai bir durum e, tamamen vurdu kırdı tamamen boşanma sebebi, yani karı kocanın birbirinden ayrılma sebebi olacak şekilde sinirleniyor, vuruyor, kırıyor falan. Böyle bir durumlar olursa, Şafi mezhebindeki bir rivayete göre, yani oradaki bir şeye göre zaruret olmuş olur bu. Yeter ki yani yuva yıkılmasın, karı koca boşanmasın, birbirinden ayrılmasına sebebiyet vermesin. Bir de bu tatminsizlik insanı aç bırakıp da gözünü, e, efendim Mahremi olmayan insanlara kötü gözle baktıracak boyuta getirmesin diye böyle bir şey var ama öbür türlü e ben bundan zevk alıyorum. Kardeşim zevk alıyorsun ama zevk almanın dünyada yolu var. E sen efendim helal ve meşru diğer yollarla zevk alabilirken bunu özellikle tercih edemezsin. Çünkü burada zaruret yoktur. Ağzımız Kur'an kur yoludur. Tertemiz tutmaya gayret etmeliyiz. Evet. Yani şimdi mesela bu oral meselesini şöyle ayıralım. Kadını ters ilişki e, kullanması asla helal değildir. Bunda kadın da ona itaat edemez. Yani boşanma sebebi de olsa, yani ben seni boşarım yoksa da dese kadın ona müsaade edemez. E, ters yani makattan ilişkiye müsaade edemez. Boşayacaksan da boşa demelidir. O kesinlikle haramdır. مَلْعُنٌ مَنَتَىٰ هَيْضًا اَوْ اِمْرَاتًا ف۪ي Hayızlı kadınla ters e, veya makat hayızlı kadınla birleşen bir de kadının, kadınla tersten makattan ilişkiye giren kişi mel'undur. Bu hadis-i şeriften dolayı bunlara hiç müsaade yoktur. Bu nokta ne olursan ol, efendim, yok zinaya gideceğim, yok efendim boşayacağım seni ne yaparsan yap. Bu haramlığı kesin olduğundan bu noktada tabiz yoktur. Ama bu öbürü hı hı. oral dediğiniz yani bunun gibi olmadığı için dedim aşırı bir zaruret noktasında yani biz buna kesinlikle haramdır boşanıyorsan boşan ayrılın birbirinizden diyemiyoruz. O şiddette değil. O şiddette değil evet. Yani o noktada yani ayrılış sebebi falan evet. tehlikeli bir durum olursa aile düzenine taalluk eden fiyat adamı hara başka haramlara sebebiyet verecek. Evet. O noktada konuştuk bunu. Ama evet. zevk artırma aracı olmamalıdır. Evet hocam. Kesinlikle yani o Kur'an yolunu e, yani şey hafif almak olur. Allah'a karşı terbiyesizlik olur yani. Evet hocam.